Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. D B V iki video kralları Doruk, Doruk Bekir Varoğlu video kralları diye başlayayım. Bu oyun adı ne ya? Size söyleyeyim. Belki siz de olursunuz.
Rakamlarını aldık. E, zaman içerisinde rakamlar önümüzdeydi.
Neymiş adı adı? Marble Clash mı? Marble Clash gibi bir şeymiş.
Yavaşlama
Artık siz de indirirsiniz.
momentum açısından.
Hadi bakalım oyuna geçelim. Değil mi?
Bir rakam görebildiğimizi söylemek zor.
Of, telefon buglandı, dur. Tamam tamam. Benim transformum var işte, gel. Gel lan gel. Ha böyle yıkılırsın işte, gel. Gel sen de bana arkadan gel. Gel gel korkma gel. Gel sıkıyorsa gel. Gel sıkıyorsa gel gel sıkıyorsa gel. Canım zaten yüz bin. Gel. Gel seni keseyim mi sen yok. Gel lan gel gel gel. Gel sen de korkmayın gel. Gel lan gel gel. Gel gel. Kendisini bir şey sanıyor ya. Kendisini bir bok sanıyor. Gerizekalı. Gel lan öyle yuvarlak top. Transformers mı? Onlar ne lan? Transformers mı? Kendini bir şey sanıyor ama bu.
Büyümeye başladı.
Haydi bakayım, selamünaleyküm. Ya zaten birinciymişim. Ben niye o kadar panik yaptım ya? Herkesi kestim tövbe.
Göründü. Onun harici
Hadi eyvallah. Süre de bitti. Hadi bakalım kim eğleniyor?
Amerikan seçimleri olacak bizim
Bu benim. Aa, işte player
Oradan çıkacak olan sonuçlar ekonomi politikası
iki bin yüz on sekiz benim. Yani başına taç olan kişi bendim.
diyerek
Hmm, dört vardı. Bir... Aa gel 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 yedim sizi. Gel yedim yedim. Vallahi billahi yedim. Oh, hayvan gibi var, öldük. Öldük belli, öldük öldük. Ben Doruk var oldum ya. Öl, ölmek nedir ben bilmem lan, gel. Benim canım zaten on bir bin. Herkes tekliyor.
İstanbul Sanayi Odası tarafından Türkiye
Hadi bakayım. Ama bu niye bu kadar yavaş gidiyor? Bu bayağı yavaş. Biz ne yapacağız? Biz diğerleri bizden daha hızlı gidiyor.
Sonuçları açıklandı.
Abi kim vuruyor bana arkadan arkadan? Size oradan keserim ha. Ha buradan bana bir tane. Evet, o bak. Bitti yani işin, gördün mü şimdi? Lan boşuna canınızı tutuyorsunuz ha. Dur öleceğim lan. Gel gel gel. Aa, adama ihtimal vermiş.
Zorluk yaşanan talebin toparlanmasına ve toplam yeni siparişlerle ihracattaki yavaşlamanın devam etmesine yol açtı. Tedarikçi performansının Eylül'de son dokuz ayın
Sol en üst köşede olan kişi hep benim.
Ekim'de girdi teslimat süreleri yeniden artış gösterdi.
İstanbul Sanayi ve Teknoloji Sektörü P M I
Bu, bu bölümü altı tane bölüm var. Tüm altı bölümü de geçip birinci olursam herkes bu videoya like atıyor, sayımızı biliyoruz, tamam mı beyler? Hadi eyvallah. Şimdi uzun bir süre susacağım. Birazdan sizlerle.
Eylül'de yeni siparişlerde de
Arkadaşlar şu anda beş dört saniye falan kaldı. Ha, bitti. Hadi eyvallah. Bir tane daha oyun oynayacağız. Onu da şu anda dört on dört dört şunu
O E C D'nin raporunda küresel doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının bu yılın ilk yarısında zorluklara rağmen artmaya devam ettiği belirtildi. Raporda küresel doğrudan yabancı yatırımlarının bu yılın ilk yarısında milyar dolara yükseldiği belirtildi.
Ha, biz şimdi kaçıncı şeydeyiz? on beş kişi. Ee, biz daha dörtteyiz acı. Yani. Şimdi zor. Şöyle bir yedinci dakika. Aa lan bu ne ara birinci oldu? Tövbe tövbe. Gel lan. Birinci benimdir lan burada. Gel gel. Gel kaçma öyle gel. Ha böyle cehennem boylarsın işte gel. Kaçma. Kaçma korkma. Yemi yani yemiyorum da öldürüyorum acısı. Ne var ya, indirmek de mi suç size? Gel lan. Kaçma, niye kaçıyorsun? Yiyemedim içmedim. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Çeken ülke
Hacı yani yiyemedim içmedim. İki indiriyorum yani adamları.
göre
Memlekette adamlar günde yüz bin adam öldürüyor. Haberimiz yok. Bu arada yakında artık böyle canlı shortslar falan da çekeceğim. Tabii yine böyle Minecraft shortsları falan gelir. Yani yine işte klasik herkesin çektiği gibi shortslar atarım yani.
Yabancı yatırım miktarı bir önceki yılın üçüncü çeyreğinde yaklaşık yüzde otuz bir oranında
Şu anda beşinci dakikadayız. Şu anda hiç ölmek de istemiyorum. Ölürsem Mortin ya. Yani aa, lan bu niye birinci, gel. Oğlum bana başka bir birinci yok mu? Gel. Sen misin lan? Buymuş bu. Ha böyle kaçarsın. Çıktım ya. Kaçma. Bıraktım seni. Oha lan dakika bir birinci olsun.
Gel lan buraya. Bir de lazer atıyor. Ana, sen az önce birinci olan Keriz değil miydin? Gel lan. Hızım gidiyorum benim. Hacı ben, ben bittim yani. Ama zaten birinciyimdir.
Ortak projeler.
Hayda, sonuncu level'a geldik.
Akademisyenler ve projelerde yer alan profesyonelleri yanıtlıyor.
Şimdi hiçbir yere gidemeyeceğiz ama. Hadi bakayım, dakika birden kes. Zaten oğlum niye bir dakika veriyorsunuz? altı dakikada oyun bitiyor söylesem. Lan Brawl Stars oyunu bu kadar hızlı bitiyor.
Gücünü güneşten alan
Ha bu arada Bros şey Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Herkese Brawl Pass dağıtacağım. Sadece I P falan yorumlara yazarsanız herkese beleş miydi o? Ha beleş şey vereceğim. Brawl, Brawl Pass mi deniliyordu ona? Ne deniliyordu? Ya ben de pek Brawl Stars oynamıyordum yani. Önce. Ama oynayacağım yani. Hem de video çekeceğim yani. Hem eğleneceğim hem güleceğiz. Yakında canlı yayınlar da gelecek. Onları da biraz yani birazdan değil de bir iki hafta sonra çekeceğim o, o şeyleri, canlı yayınları.
Alınacak ilave hizmet bedellerini
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Birinci oldum. Herkes abone olsun.
tüketiciler fiyat karşılaştırması.